Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlarımla Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi dur bir dakika. Ben yanlış tıkladım. Bugün sizlerle oyun, oyun oynayıp Brawl Stars oynayacağız. Hangi karakterle oynayayım? Bence Mina ile oynayayım. Seçe basıyoruz. Hadi hazırım. Hazıra basıyoruz beyler. Bastık. Arkadaşımız okuma yazma bilmiyor. Tamam, onun için Meg'i seçeceğim. Onun için gerçekten de Meg'i seçeceğim. Benim Meg'im nerede? Gitmiyor ki, kasıyor hep. Anam. Meg'imizi alalım. Alınmıyor. Alsak. He, aldık. Şimdi hemen oyuna girelim. Hazıra bastık. Hazıra basamıyoruz. Bir el oynayıp videoyu kapatacağız arkadaşlar. Tamamdır. Meg'i seçtik. Arkadaşımızın hazır hazır olmasını bekliyoruz. Şöyle biraz rahat oturayım ki görebilirsiniz. Şöyle. Şöyle güzel oldu. Tamam, arkadaşımız da onu seçti. Hazır dedik. Tamam, o da hazır verdi. Bir el oynayıp videoyu kapatacağım. Bakalım bu el nasıl olacak. Ya bir wifi çek sen. Hani karakter. Ama bu da şey gibi. Geliyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar bu da aynı şey gibi. İstiyor mudur nedir? Şu karakter gibi.
Abi hep bana geliyor. Yenilmeyelim. Çünkü arkadaşımla şu an oynuyorum. Arkadaşım da şey yapması gerekiyor. Biz ben bu videoyu bir yerlik çekeceğim. Sonra sizle oynayacağız. Başka bir gün biraz sonra hatta. Ben biraz sonra ödevimi yapacağım. Ödevimi yaptıktan sonra zamanımız kalırsa o zaman da video çekeriz. Herkes bende. Herkes bana bakıyor. Baksana çocuğun beş canı var. Abi dur, video çekiyorum. Evet.